Merhaba arkadaşlar, ben Dark Dragon. Bu videoyu keşiş yengeci türleri üzerinde yapacağız. Şimdi ee, daha önceden söylediğim gibi ee, bizim klasik şeyimiz var. Ee, bu değil, bir dakika. Nerede bizim klasik şeyimiz? Sen misin? Sen, sen de değilsin. Klasik nerede lan? Heh. Burada gördüğünüz yengeç bir çıksın. Küçük kıskaçları olan, mavi benekleri olan kırmızı e, şeyli e, keşiş yengeci. Bundan daha önceden size çok çokça göstermiştim. Şu an net görünüyordur inşallah. Bir dakika, kameranın şeyini kapamadan büyütmeye çalışacağım. Bir çıksın göstereceğim şimdi. Daha önceden gösterdiğim iki keşiş yengeci haricinde bir tane daha buldum. Ee, yüksek olasılıkla Türkiye'deki bütün keşiş yengeçleri şu anda burada. Yani e, bütün türleri görebiliriz. Gördüğünüz gibi kıskaçları küçük. Ee, üstünde mavi lekeler var. Hafif yeşilimtırak bir rengi var. Ee, daha agresif oluyor bunlar. Mavi lekeleri var dediğim gibi. Ee, bir sonraki arkadaşlar şu. Bu eleman sarı olanlar. Ee, sarı olanlar kumul yerlerde duruyor. Bu az önce gösterdiğim kayalık yerlerde duruyordu. Bunun tek kıskacı diğerlerine göre çok daha büyük. Yani bir kıskacı aşırı büyük ve e, genelde acıtıyor bu kıskacına eğer yakalanırsanız. Yani bu kadar küçük bir şey olmasına rağmen acıtıyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Her ne kadar denese de e, sizin canınızı acıtmayı. Ee, biraz kavga ediyorlar galiba. Bir şeyler yapıyorlar. Anlamaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu şurada? Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sarı olan. Bir de şöyle bir şey buldum. Bu ikisinden de değil. Yani kıskaçları e, şey olması için çok büyük. Şuraya koyayım anca öyle görünüyor. E, yani sabit bir yerde durduktan sonra dışarıya çıkmaya başlıyor. Ee, bunun neye benzediğini ben de görmedim. Kıskaçları dediğim gibi bir şey için çok büyük. Belki o kırmızı olanın erkek versiyonu falan olabilir. Bundan bir tane daha var. Dur bakayım bulabilecek miyim onu? O arkadaş biraz şeyde takılırken. Ee, evet çıktı bu arada. İkisine de biraz benziyor sanki arkadaşlar. Yani e, iki kıskacı da aynı büyüklükte bu arkadaşın. Gördüğünüz gibi. Gözleri çok tuhaf. Bundan ilk kez görüyorum. Evet, bu, bu yeni bir şey. Kesinlikle yeni bir şey bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, sarı olanı göstermiştim zaten diye hatırlıyorum. Bu sarı olan. Bakayım bir dakika. Odaklayabilirsem soktum kamerasını. Şu kıskacı şeyi. Ee, bakayım başka ne var ne yok.
Bir tane daha sarı olandan var. Çok küçük bir tane var. O neymiş? O da sarı olandan. Peki. Aa, şu zoom'u bir düzelteyim de hiç bok görünmeyecek bu şekilde. Şu arkadaşı geri atalım. Evet, görebiliyorsunuz arkadaşlar artık. Bu tamamen yeni bir tür. Bundan iki tane var galiba. Yani şu anda elimizde üç farklı tür var. Benim anladığım kadarıyla. üç farklı tür keşiş yengecinden bahsediyoruz. Evet, bir tane daha ondan buldum. Bunlar sadece sabit bir yere tut, bıraktığınızda çıkıyorlar. Ee, diğer diğerleri gibi elinizde tuttuğunuzda çıkmıyorlar. Gerçi şunu da böyle koyalım. Ee, üçüncü türde sarı kıskaçlı olandan bir tane alıp koyalım. Evet, görüyorsunuz ki burada böyle üç tane farklı. Gerçi bütün hepsi aynı cins şeyin kabuğuna dursa da en agresif olanları şunlar. Biliyorsunuz zaten bu arkadaşı. Şu diğerine acayip benziyor aslında da aynı değil herhalde. Yani çünkü kıskaçları farklı tamamen. Belki dediğim gibi bir tanesi dişi bir tanesi erkek olabilir mi diye bakıyorum. Bir dakika, diğerini düşürmesin. Şunu bırakalım. Tamam. Bunlar mesela daha iyi yürüyor. Yani bu birbirine benzeyenler. Belki çok yakın türlerdir. Diye birbirlerine benzeyen bu arkadaşlar daha iyi yürüyor. Kıskaçları dediğim gibi birbirleriyle aynı boyutlarda. Yüksek olasılıkla şey olabilir. Birbirlerinin böyle çok yakın evrimi tarzı bir şeyden kaynaklanıyor olabilir. Ee, onun haricinde görüyorsunuz bunu. Bu artık dövüş moduna geçmiş. Evet, artık hepsini atabiliriz sanırım. Ee, üçünü de görmüş oldunuz herhalde diye düşünüyorum. Gerçi sarıyı çok net bir şekilde göremediniz herhalde. Çünkü sarı nedense sadece suyun içinde çıkıyor. Hepsini dökeceğim biraz sonra aynı yere. Çünkü e, çok bir önemi yok nerede, nerede olduklarını. Evet. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Üçünün de tür isimlerini bulabilirsem yazacağım. Bir tanesi dediğim gibi küçük kıskaçlı kırmızısı. Bir tanesini yeni gördüm. Yeni, e, kıskaçları birbiriyle aynı boyda olmasına rağmen büyük kıskaçları var. Bir tanesi zaten bir kıskacı büyük, bir kıskacı küçük sarı olan.